Biz de 2017 yılından itibaren bu işin içinde olduğumuz için hızlı bir şekilde beyzbol ve softbol branşında önemli yerlere geldik Türkiye'de. Esenyurt adında. Esenyurt Ay Yıldızlar Spor Kulübümüz. Zaten maçlara gidince Esenyurt artık herkes tanıyor bizim. Türkiye'de herkes tanıyor kendimizi, kulüplerimizi, sporcularımızı. Sporcularımızdan da bahsetmek istersen başkanım, Efe bizim pitcher'ımız. Türkiye'deki kendi yaş grubunda topu en hızlı atan oyuncumuz. Yaklaşık 69 mil atıyor.
Öyle mi? 69 mil.
Aha, kendi yaş grubunda. Dünya standartlarında hemen hemen aynı yaş grubu.
İnsan bir şey isteyince, mücadele edince kesinlikle oluyor. Bunda %100 inanın. %100 inanın. Benim hayat öykümü eğer bir başarı olarak nitelendirecekseniz ben anlatayım. Ben mesela bir öğretmen çocuğuyum. İşte Ardahan'da dünyaya geldim. Babam eğitimi çok önemsiyordu. Çok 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 önemli buluyordu. Çünkü bence dünyadaki bir insanın en çok odaklanması gereken konu kendini eğitmesi, beceriklerini arttırması, yeteneklerini açığa çıkarması için uğraş vermesi ve mücadele etmesi. Şimdi eğer kendinizi disiplin ederseniz, çalışırsanız ve inanırsanız her şeyden önce, pes etmezseniz, ama inanacaksınız önce, yani iş olsun diye değil. Bir şeyi ben başaracağınıza inanıyorsanız, bunun arkasından koşarsanız mutlaka ama mutlaka başarılı oluyorsunuz. Bu şey kaçınılmaz. Ve ne yaparsanız yapın, mutlu olmak için, huzurlu olmak için yapın. Yani spor sizi mutsuz ediyorsa yapmayın. Huzursuz ediyorsa yapmayın. Kötü hissettiriyorsa yapmayın. Yani sevdiğiniz, inandığınız alanda bir şeyler yapmaya çalışın. Sizin gibi yüz binlerce genç var. Ve bence sizin ihtiyaçlarınızı karşılamak, sizlere model olmak, sizlerin yapmak istediklerinizin önünü açmak kadar dünyada değerli bir şey yok. Sizlerin yaşamına doğru dokunmak, hayallerinizi gerçekleştirmeniz için size destek olmak. Sadece buradaki arkadaşlar için söylemiyorum. Yani sporcular ya da madalya almışlar için söylemiyorum. Esenyurt'ta yaşayan her çocuk ya da dünyada yaşayan her çocuk için destek olmak benim için önemli. Gel bakalım.
Madalyayı boynuna tak. Tak madalyayı hocam. Madalyayı taksana. Madalyayı tak.
Batuhan Cengiz.
Saçları çok güzel olmuş, yeşil.
Hem babası hem antrenörü başkan.
Evet. Çok güzel bir duygu.
Cansu Öztürk. Cansu Öztürk. Hilal Buket.
Hilal Buket.
Yusuf'cum gel.
Bu da mı burada değil? Berfin Kaya.
Nasılsın? Başarılara doymuyorsun Yusuf sen.
Yok mu? Berfin Kaya.
Burada.
Berfin burada mı hocam? Berfin Kaya.
Ilgın Sevindik, Eda Yıldırım.
Çok sessiz oldun Kemal sen.
Can Nurettin Koç.
Onun ismi neydi? Melih Beytun Kaya. Evet, Melih.
Ha, Melih burada.
Tamam, teşekkür ederim.
Melih mi hocam?
Evet.
Melih ne haber? Sanki sen şey gibisin Melih ya.
Öbür evlat. Öbürü kimdi? Öbürü kim?
Aktris böyle.
Tamam.
Aynen başkanım.
Gel.
Hatta çocuklarımızla birlikte çekilelim mi başkanım?
Bir onu verin. Onların ikisini verin, sonra çocuklara da verelim.
Tamam başkanım.
Çevirmedim.
Tamam.
Oğlum ben eve gidelim.